Gelelim Directional Static Stability'ye. Bir uçağın istikametsel statik stabilitesi onun tabii veya yapımsal olarak sapma esnasındaki bir dengesizlikten toparlanma eğilimidir. Ve bu da genelde dikey stabilize tarafından sağlanır. Şimdi de dikey stabilizeden bahsediyoruz. Bakın, rudder'dan bahsetmiyoruz. PPL'de soru bankası soruları var. Cevap şıklarında da dikey stabilize ve rudder gibi cevap şıkları da olacak. Tabii bunun dışında kanat diyecek, başka şeyler diyecek. Eğer directional stability'nin rudder düzeltilmesi gerektiğini düşünüyorsanız yanlış cevabı işaretlersiniz. Çünkü rudder'la ben kumanda ediyorum. Bu konumuz neydi bizim? Ben müdahale etmeden uçağın kendi kendini düzeltebileceği yapılardan bahsediyoruz. Yani dikey stabilize düzeltecek directional stability'yi. Burada yine bir uçağımız var ve bu uçak düz uçuş esnasında yandan bir rüzgar gelmiş, hava akımı gelmiş veya bir rüzgarın hamlesi gelmiş ve burun sol tarafa sapmış. Bu durumda ne oldu arkadaşlar? Bakın, kuyruk sağa sapmış. Bu durumda dikey stabilizenin normal simetrik kanat profilidir ya bu. Hava akımı eşit miktarda geçer her iki taraftan ama şimdi bu eşitlik bozuldu. Relative airflow buradan geliyor. Burada bir açı oluştu. Bu durumda sol tarafa doğru bir kuvvet oluşacak. Kuyruğu sol tarafa doğru çekecek ve uçağın burnunu uçuş hattına sokmuş olacak. Bu kadar basit. Daha birçok komponent var ama en temel komponent bu bahsetmiş olduğumuz dikey stabilize. Directional Static Stability'yi etkileyen komponentler içerisinde dikey stabilize dedik. İngilizce'deki karşılığı fin'dir. Bu fin, statik istikametsel stabiliteye katkısı dikey stabilizenin lift kuvvetine ve dikey stabilizenin moment koluna da bağlıdır. Yani şunu demek istiyor. Bu dikey stabilizede bir kuvvet oluşuyor ya, burada bir kuvvet oluştu yana kaymadan dolayı. Normalde bu uçak şu anda şu hatta gidiyor. Ama burnu sola kaymış. Burada bir açı oluşmuş ve sola doğru çeken bir kuvvetle uçağın burnunu sağa doğru çekecek. Diyor ki bu dikey stabilizenin büyüklüğü daha fazla kuvvet oluşturacak ve daha seri bir şekilde uçağa düzeltme kumandası verecek. Veya dikey stabilizenin CG olan mesafesi. Burada bir kuvvet oluştu. Bu kuvvetin CG olan mesafesi, yani CG önde ise daha stabil olacak, geride ise daha az stabil olacak. Çünkü bu kuvvetin kuvvet koluyla çarpımı bir moment oluşturacak. Bu momentin büyüklüğü de CG ile dikey stabilize arasındaki mesafeye bağlı olacak demek istiyor. Dolayısıyla dikey stabilizenin etkinliği yüzey alanı ve moment kolu ile doğrudan bağlantılıdır. Gerekli istikametsel stabilite dikey stabilize alanının arttırılması ile elde edilebilir. Ancak arttırılan yüzey alanı parazit drag kuvvetini arttırarak bir dezavantaj yaratacaktır. Ayrıca dikey stabilize içinde bulunduğu akış alanı ve diğer kuvvet etkileri gibi hava aracının diğer komponentlerinden de olumsuz etkilenecektir.
Dikey stabilize üzerindeki dinamik basınç pervanenin rüzgarından ve gövdenin sınır tabakasından olumsuz etkilenecektir. Tabii tail plane ve dikey stabilizeyi, yatay stabilizeyi hep arkaya koyduk. Niye? CG'ye olan mesafe uzun olsun, daha fazla olsun ve burada üretmiş olduğum o küçük kuvvetler bile ciddi moment üreterek benim manevra yapmamı sağlasın diye düşünüyoruz. Ancak bu sefer de en geride olmanın bazı dezavantajları var. Şimdi onlardan bahsediyoruz. Daha önce bahsettiğim slipstream akım. Ne demiştim ben? Sağa dönen pervane dönerek bir akım yaratır ve bu dönen akım uçağı terk ederken dikey stabilizeye soldan çarpar ve uçağın burnunun sol tarafa yaw yapmasına sebebiyet verir. Ben uçak daha stabil olsun, directional stability artsın deyip dikey stabilizeyi daha büyük yaparsam buradaki sapma hareketi de daha büyük olacaktır yüzey büyüdüğü için. Aynı zamanda buradaki yüzey büyüdüğü zaman yüksek süratli uçuşlarda ciddi drag yaratacaktır. Yine bir dezavantaj. Aynı zamanda gövde sınır tabakası, biliyorsunuz ne olduğunu, yüzey sürtünmesi. Buradan türbülanslı hale gelecektir hava akımı ve geriye doğru giderken dikey stabilize üzerinde akacak olan laminer akımı da bozacaktır ve bunun üzerinde türbülanslı akımın akmasına sebebiyet verecektir. Ve o da tabii ki dikey stabilizenin ve rudder'ın etkinliğini azaltacaktır. Pervane rüzgarı gövde çevresinde helozonik şekilde hareket eder ve bu durum dikey stabilizede yandan gelen hava akışı etkisiyle sonuçlanır. Biraz önce anlattığım konu. Bu etki saat istikametine dönen pervanede dikey stabilize üzerinde soldan gelen hava etkisi meydana getirecektir. Cessna 172'ler de genelde sağa doğru döner. O yüzden kalkış esnasında uçak hep sola doğru kaçacak. Birçok sebebi var, bir tanesi budur. Güç ile indüklenmiş hava hızlarının ve dikey stabilizedeki değişen akış yönlerinin dolaylı etkisi pervane ile çalışan hava araçları için oldukça önemlidir ve büyük miktarda istikametsel trim değişiklikleri gerektirir. Bakın o dönen pervanenin dikey stabilizeye çarpması sebebiyle uçak olduğu yerde dönüyor. Pilot tabii dışarıda takozu herhalde aldı büyük bir ihtimalle. Aldığı anda uçak dönmeye başladı ve durduramıyor şu an. Ve adam yere düştü en sonunda. Adamın üzerinden geçiyor tekerlekler.
Hücum açısının etkisi. Dedim ya biraz önce türbülanslı hava akımı da bizim dikey stabilizenin etkinliğini azaltacak diye. Hava aracı yüksek hücum açısındayken statik istikametsel stabilitesinde bir azalma beklenebilir. Statik stabilitenin azalmasında dikey stabilize etkinin azalmasının büyük payı vardır. Yüksek hücum açılarında dikey stabilizenin etkinliğinin azalmasının nedeni gövde sınır tabakasının dikey stabilize üzerinden geçişindeki artıştır. Bunu engellemek için dorsal fin ve ventral fin diye bazı üst ve alt yüzey sabit stabilizeler ekleniyor arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi bakın dorsal fin, altta ise ventral fin var. Bizim Cessna uçağında da ciddi bir dorsal fin vardır. Bakın burada. Burada ventral fin görüyoruz. Bu başka bir uçakta. Gövdenin dengesizliğini giderebilmek için gövdenin dizaynında gövdenin üst ve alt yüzeylerine sabit stabilizeler monte edilebilir. Çok düşük bir kanat açıklık oranına sahip ve gövdenin arka tarafına yerleştirilen bu küçük aerodinamik profiller üst tarafta dorsal fin ve alt tarafta ventral fin olarak isimlendirilir. Dikey stabilizenin öne doğru uzantısı olarak bir dorsal fin eklemek, CG'nin gerisindeki dikey stabilizenin yüzey bölgesini arttırarak ve dikey stabilizenin etken aspect ratio oranını azaltarak stall hızını geciktirmeye yardım eder ve böylece hücum açısının stall açısını arttırır. Hatırlayacaksınız, size ilk dersimizde aspect ratio'dan da bahsetmiştim. Daha sonra tabii aspect ratio ile ilgili başka konular da vardı. Onları sizin izlemenizi istemiştim. Konik yapıyorduk kanat uçlarını. Görmüş olduğunuz gibi dikey stabilizeyi de konik hale getiriyor bu dorsal fin ve aerodinamik olarak verimini arttırıyor. Dorsal fin tersine ventral fin kuyruğun alt yüzeyine konumlanan parçalardır ve hiç belki bugüne kadar dikkatinizi çekmedi. F-16'nın altında ventral fin var arkadaşlar. Hem de iki tane. Dorsal fin ventral fin'e göre çok daha yaygın olarak kullanılır. Tekrar Cessna 172 uçağını görüyorsunuz. Dorsal fin görmüş olduğunuz gibi. Burada yine dorsal fin.